Yengeç Burcu. Sevgili Yengeç, bu hafta senin için duygusal derinliği yüksek, sezgilerin tavan yaptığı bir dönem başlıyor. Merkür'ün Akrep Burcu'na geçişiyle birlikte iç dünyana dönüyor, gizli hislerini, bastırdığın duyguları fark ediyorsun. Uzun zamandır seni yoran bazı konular bu hafta netlik kazanabilir. Artık neyi bırakman, neye tutunman gerektiğini anlıyorsun. Gökyüzü seni duygusal anlamda iyileşmeye çağırıyor. Haftanın ilk yarısında aile, ev ve yakın çevre konuları ön planda olacak. Ev içinde değişiklik yapmak, geçmişle yüzleşmek ya da duygusal bir bağını onarmak isteyebilirsin. Bu süreçte bazı kişilerle yolların ayrılabilir ama bu seni üzmek yerine özgürleştirecek. on beş on yedi Ekim civarında sezgisel olarak bir yön değişikliği fark edeceksin. İç sesin seni doğru yola götürecek, ona güven. Hafta sonuna doğru ayın Oğlak Burcu'ndaki etkisi, ilişkiler ve kariyer konularında seni daha kararlı hale getirecek. Artık duygusal değil, mantıklı kararlar verme zamanı geliyor. Aşk. Aşk hayatında yoğun duygular, derin bağlar ve gizli hisler öne çıkıyor. İlişkisi olan yengeçler için partnerle daha derin bir iletişim dönemi başlıyor. Bu hafta bazı konuların açıklığa kavuşması seni rahatlatacak. Artık duygularını içinde tutmak yerine konuşmak isteyeceksin. Bekar yengeçler içinse geçmişten biri tekrar gündeme gelebilir. Bu kişiyle yeniden iletişim kurmak seni duygusal olarak karıştırabilir ama kalbin ne istiyorsa onu dinle. Bu hafta kalp enerjin çok güçlü. Aşkı çekiyorsun, farkında ol. Kariyer. İş hayatında bu hafta sorumlulukların artıyor ama aynı zamanda başarı potansiyelin de büyüyor. Oğlak etkisiyle birlikte disiplinin yükseliyor, hedeflerine daha ciddi bakıyorsun. on altı on sekiz Ekim civarında iş yerinde önemli bir görev, görüşme ya da karar gündeme gelebilir. Bu dönemde bir üstünden alacağın destek seni motive edecek. Yaratıcı yönünü ortaya koy. Özellikle yazılı ve sözlü iletişimde dikkat çekiyorsun. Finansal açıdan ise temkinli olman gereken bir süreç. Büyük harcamalardan kaçın, küçük ama istikrarlı ilerleme seni daha güçlü kılacak. Sağlık. Bu hafta duygusal iniş çıkışların fiziksel olarak da etkisini gösterebilir. Özellikle mide ve sindirim sistemi hassas olabilir. Stresten uzak dur, sakin kalmaya çalış. Deniz kenarında yürüyüş, müzik veya kısa meditasyonlar sana iyi gelir. Ayrıca uyku düzenini ihmal etme. Duygusal yükün arttığı bu günlerde dinlenmek sana güç kazandıracak.
Aklındaki kişi. Aklındaki kişi bu hafta seni yoğun şekilde düşünüyor olabilir. Aranızda kopmayan bir bağ var ve bu bağ tekrar canlanabilir. Eğer geçmişte bir kırgınlık yaşandıysa bu hafta bir özür, bir mesaj ya da beklenmedik bir iletişim kapısı açılabilir. Ancak dikkat! Eski defterleri açarken duygularını kontrol et. Kalbin çok açık ama kırılgan da olabilirsin. Duygusal dengeyi korursan aranızdaki iletişim çok daha sağlam bir temele oturacak. Özetle sevgili yengeç, on üç on dokuz Ekim haftası senin için duygusal farkındalık, içsel temizlik ve güçlü sezgiler haftası. Bu hafta kalbinle aklın arasında mükemmel bir denge kurabilirsen önündeki tüm sis perdesi kalkacak. Geçmişi bırak, yeniyi kucakla. Çünkü evren seni artık duygusal anlamda ödüllendirmeye hazırlanıyor. Pembe kalp.